İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda yirmi beş Mayıs Çarşamba ve yirmi altı Mayıs Perşembe günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Yalnız değilim, Caner de konuğum olacak. Caner hoş geldin kardeşim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ufak ufak maçlara akalım o zaman Caner.
Evet, başlayalım.
Başlayalım. T F F diyeceğim tabii haliyle. Senin maçlarınla başlayalım istiyorum.
Evet, T F F'de artık yarı final. Süper Lig'e çıkacak üçüncü takım da belli olacak e, yakın zamanda.
Evet.
Şimdi yarı final maçlarımız, ilk maçımız Erzurumspor, İstanbulspor.
Evet.
Açıkçası çok gollü bir maç beklemiyorum normalde.
Hmm.
Maçın muhtemelen iki üç gol aralığında kalabileceğini düşünüyorum.
Anladım.
Söz konusu İstanbulspor olunca biliyorsun her daim ikinci yarı daha çok gol bahsi benim ana bahsim oluyor.
Evet, o da var. Ben karşılıklı gol var diyeceğim Caner. Ben bu maçta Erzurum'un özellikle gol yiyebileceğini düşünüyorum. Tabii Erzurum evinde en çok gol atan takımlardan bir tanesi. Aynı zamanda ligde en başarılı ikinci takımdı.
Evet.
D, D, evet, o da bir ayrıntı. Yani özellikle sezonun ilk periyodunda, ilk devresinde çok daha başarılıydı Erzurum ama gitgide bir geriye gitme gördük.
Novikovas'ın sakatlığı vesaire biraz sıkıntıya soktu onları.
Evet.
Form tutması zaman aldı. Karşılıklı gol var bahsi zaten en mantıklı bahis şu anda.
Evet.
Yani ilk yarıda bir gol olup ikinci yarıda bir gol olabilir. Hani ikinci yarı daha çok gol bahsi dediğim gibi İstanbulspor olunca söz konusu. Genelde benim ana bahsim oluyor da.
Evet.
Ama dediğin üzere burada seninle aynı kapıda kalacağım. Karşılıklı gol var bahsini ben de tercih ediyorum.
Evet.
Biraz daha eğer oran yükseltmek isteyen olursa da iki üç gol aralığının dışına çıkacağını düşünmüyorum.
Peki o zaman bir de bunun skorunu dostlarımıza soralım. Bilen olursa da Katıl V I P grubumuzda bir ay boyunca ağırlayalım. Dostlar skoru yorumlara yazın isterseniz. Tabii çok fazla bilen olursa çekiliş yapacağız. O çekilişle belirleyeceğiz. Katıl V I P grubumuzda kazanan dostumuzu bir ay boyunca ağırlayacağız diyelim. Devam ediyorum o zaman Caner.
Tamam.
Eyüpspor, Bandırmaspor diyelim.
Valla ben Bandırma'nın gelmesini çok istiyorum.
Ben de istiyorum açıkçası.
Yani şu dört takım arasında sezon geneli olarak bakacak olursak Bandırmaspor daha pozitif diğerlerine göre.
Evet.
Bir şekilde o ritmini korudu. Yani Eyüp'ün de gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu maçın da karşılıklı gol var olabileceğini düşünüyorum ama mesela bu maçta diğer maça göre iki üç gol aralığında kalmama ihtimali daha fazla. Gol biraz daha fazla olabilir bu maçta. Gerson durumunu tam olarak bilmiyorum. Birkaç maçta da hani göremiyoruz.
Evet.
Karşılıklı gol alıp çıkmak daha mantıklı olacaktır.
Ben de birazcık şöyle düşünüyorum Caner, hak verir misin bilmiyorum ama şu anda ligimizde zaten üç tane İstanbul takımı var. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe. Aynı zamanda Fatih Karagümrük var, Kasımpaşa var.
Evet.
Daha fazla da İstanbul takımı girsin istemiyorum açıkçası. Yani kafamda öyle bir şey var. Finale hiç olmazsa Bandırma Erzurum'u görelim istiyorum ben.
Ümraniye de geldi zaten. <laughs>
Evet, yani bir de Ümraniye geldi. Daha da gelmesin abi. Yani ikisinden biri finale çıksın. Ama benim gönlüm tabii ki Erzurum'da. Bilen bilir. Eskiden beri takip edenler her zaman Erzurum derim yani.
Evet.
Ama bu maç özelinde söylemem gereken bir şey varsa da iki üç gol bende burada olabilir diye düşündüm. Senin aksine gitti birazcık ama.
İşte Bandırma'dan çekiniyorum o konuda ben. Açık oynamaya kalkarsak ki aslında Yani çift ayaklı maç olduğu için bu maçlarda tabii ki yani iki üç gol aralığı biraz daha cazip kalabiliyor.
Evet. Kalabiliyor.
Ama karşılıklı gol var sanki daha temiz olacakmış gibi duruyor bana.
Peki devam ediyorum o zaman. Konferans Ligi finalindeyiz artık. Hatta buraya geçmeden önce de sen bu işte iki üç gollerden değinmişken iki üç gollerden günlerdir WhatsApp'ta çok güzel para kazanıyoruz Caner, farkında mısın bilmiyorum.
Evet, Kuzey Ligleri özellikle maçlar var.
Evet. Evet, aynı zamanda işte bu Hamburg finalini izlemiştik Hertha Berlin maçında. Orada da acayip işler yaptım farkındaysan.
Evet.
Sıradaki gol Hertha verdim özellikle iki küsür orandan.
Evet.
Yani son gaz devam ediyoruz. Bu ara birazcık teklilere de döndük. WhatsApp grubumuzdaki dostlara da söyledik. O kış sezonunun deli deli karlarıyla değil de daha ziyade işte günümüzü belirli bir rakamın üzerinde tutalım. Yani günlük elli lira yüz lira arası kazanabiliyorsak bizlere ne mutlu dedik. Böyle olursa da dedik işte oradaki ücretin, WhatsApp'a ödediğin ücretin en azından dört beş katını kazanabiliyorsun zaten ki şu anda tempomuz o yönde güzel gidiyor. Yine N B A finallerimiz devam edecek. Özge Finlandiya'yı aldı. Sen İsveç'i aldın. Ben Norveç'i aldım. Güzel de bir paylaşım yaptık. Tatlı tatlı gidiyoruz. Umarız bu şekilde de devam eder. Önümüzde kısa bir periyot var. Yaklaşık işte bir on beş yirmi günlük bir boşluk var sadece. O da işte Uluslar Ligi var. Uluslar Ligi'nde de kazanma şansımız var. Dolayısıyla on beş günlük falan bir süremiz oluyor o boyutta sadece. Dolayısıyla WhatsApp grubumuza da gelmenizi bekleriz diyeceğiz dostlar. Gelmek isteyenler ne yapacaklar? Alternatif tahminler et gmail nokta com adresinden bizlere yazabilirler. Ya da Alternatif Tahminler Instagram sayfamız var. Oradan da, o da şurada bir yerde geçiyor şu anda. Bizlere ulaşırsanız, D M'den yazarsanız arkadaşlarımız size yardımcı olacaktır. Orada da yine koca bir ekibimiz var. Onlar da sizlere bütün bilgileri, katılım şartlarını söyleyeceklerdir diyelim. Geçelim bu maça.
Evet, ilk defa oynanacak olan bu konferans ligi finali Mourinho için de tabii alınmadık kupalardan bir tanesi.
Evet. Evet, bir tek o kaldı hatta.
<laughs> Evet, bir alamadığı kupa var.
Evet.
Bunu alırsa zaten hani bu farklı kupayı da almış olarak ayrı bir koleksiyon oluşturmuş olacak.
E tabi ama bence işte o rekor daha ziyade Ancelotti'nin rekoru kırılamayacak gibi. Hani bütün liglerdeki takımlarıyla Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş bir Ancelotti'miz olduğu için.
O, o apayrı zaten canım.
Evet. Peki burada Roma Feyenoord maçında ne olur dersin kardeşim?
İkisinden de gol bekliyorum.
Öyle mi?
Tabii ki.
Tamam, karşılıklı gol var diyorsun o zaman.
Karşılıklı gol var. Benim ona bastım.
Peki ben ev bir buçuk üstü diyeceğim. Çok riskli bir tahmin olacak. İsteyenler tekli almalarını tavsiye ederiz özellikle burada. Ev bir buçuk üstünün oranı bir doksan sekiz şu anda. İsteyenler bunu tekten değerlendirebilirler. İsteyenler zorlama bir şey almak istiyorlarsa bunun yanına da Erzurumspor maçının karşılıklı gol varı benim bugün için ideal kuponum olabilir diyeceğim. Yani pek ideal değil aslında çünkü T F F birinci Lig'de benim pek ana branşlarımdan biri değil. Ama en azından sen karşılıklı gole hak verdiğin için değerlendirilebilir. Ama mantıklısı bu maçı tekten değerlendirip çok da fazla basmadan üstüne. Çünkü Feyenoord da dengesiz bir takım baktığımız zaman. Dolayısıyla bu şekilde değerlendirilebilir diyorum.
Aynen.
O zaman Norveç Ligi var. Onu da bitirelim.
Tamamdır.
Hangi maçları aldık Norveç'ten?
Aalesund Jerv maçı var.
Peki bunlar zaten geçen sene de ikinci ligde, yani Norveç birde oynuyorlardı.
Ee,
Bu sene Elit Lig'e çıktılar.
aynen. Burada tercihim ev sahibi bir buçuk üst golü olacak. Çok fazla bir oranı yok açıkçası ev sahibi bir buçuk üstünün.
Yok, evet.
Bunu artılayarak ev sahibinin galibiyetini de ekleyerek bir buçuk üst ve bir seçeneği <laughs> bir kırk sekiz oranla benim tercihim olacak.
Aynısını aldım. Vallahi. Gerçekten aynısını aldım. Acayip bir forvetleri var bak, dikkat et. Geçen de izleme şansım oldu. Hogan mi Hogan mi nasıl okunuyorsa artık. Zaten sekiz golüm direkt olarak beş gol atmış. Bir tane de asisti var. altı gole direkt katkısı var bu adamın. Zaten geçen sene de çok iyiydi. Geçen sene de takımın en skorer ismiydi.
Riski hem arttırıp hatta belki yarıya da indirmek isteyen ilginç bir şey oldu aslında. Hem riski arttırıp hem riski <laughs> yarıya indirmek bir garip oldu ama ilk yarı sonucu bir de alınabilir burada.
Evet evet o da var.
Yani oldu maç bir sıfıra ilk yarı attı bir sıfır bitirdi olabiliyor bazen.
Evet.
Ki bu ligde de ilk yarılarda biliyorsun baskılı oyunlar oluyor.
Özellikle otuzlardan sonra.
Aynen öyle. O yüzden ilk yarı bir seçeneği de alternatif olarak tercih edilebilir burada.
Denenebilir. Jerv de aslında playoff'larla çıkmıştı zaten. Belki hatırlayanlar vardır.
Aynen.
Birinci HamKam çıktı. İkinci Aalesund çıktı. Üçüncü de Jerv çıktı zaten. Jerv'in ben bu sene yine düşeceğini düşünüyorum. Zaten çok da iyi başlamadılar lige. Bu takımı Aalesund'un rahat geçeceğini düşünüyorum diyorum. Seninle tamamıyla aynı fikirdeyim. Söylediklerinin tamamına katılıyorum ve geçiyorum o zaman.
Jerv'in şöyle bir durum var. Daha henüz galibiyet alamadı deplasmanda.
Evet.
Daha da ötesi daha deplasmanda gol atamadı.
Toplamda üç golleri falan olması lazım zaten.
Aynen. İç sahada oldu zaten.
Evet.
<laughs>
Geçtim o zaman. Bodo Glimt Strømsgodset diyoruz.
Biraz karışık bir maç. Normalde e, Bodo'nun oranı çok düşük bence bu maça göre.
Aşırı düşük.
Bu risk edilebilecek oranlar değil. Hani e, maç sonucu bir zaten bir on dokuzda alınacak bir şey değil.
Bence de değil. Değil.
Tutup da bir buçuk üst ve bir seçeneğinin bir otuz altı oranı var. Bence bu da risktir.
Bence de.
Açıkçası hani iki takım daha önceki maçlarına bakacak olursak biraz referans olarak karşılıklı gole yatkın bir maç.
Olabilir. Ben de aynısını değerlendirilebilir yazdım ama özellikle bir kupona koymayacağım.
Karşılıklı gol var, daha temiz gibi duruyor şu anda bana.
Bence de haklısın. üç bir bir skor var kafamda, onu söyleyeyim. İsteyenler üç bir skoru sekiz seksenden alabilirler. Bodo çok kötü. Yani bizim alışık olduğumuz senelerdir izlediğimiz Bodo değil. Ama burada alınacaksa tekten mesela iki bir, üç bir, belki de işte üç iki skorlar denenebilir. Haricen pek bir şey değerlendirilmez bu maça diyeceğim ben.
Bodo zaten bildiğin üzere uzun bir sezon geçirdi, yorucu bir sezon geçirdi. Şu an onun etkilerini yaşıyorlar.
E tabi.
Ki zaten daha şu an sekiz ve dokuzuncu maçlar oynanıyor bu ligde.
Evet.
Muhtemelen onuncu haftadan sonra falan Bodo biraz daha ritim tutacaktır. Ki puan farkı açılmadan umarım yeniden ritim tutar.
Tabi. Bu arada tabii şu da var. Bir maçı da eksik Bodo'nun diğerlerine göre.
Evet.
O da bir ayrıntı. Geçiyorum o zaman Viking HamKam diyeceğim.
Valla değişik bir maç. <laughs> Bu da yine ona benzer bir maç.
Evet.
Yine Viking'in oranı düşük burada.
Evet.
Ama burada Viking'i ben ilk yarı bir bir elli sekiz'e tercih edeceğim.
Olabilir ama şöyle bir şey var. Viking gerçekten bu aralar birazcık trollemiş durumda yani ligi aslında. Bir bakıyorsun altı tane beş tane goller atıyor. O arada iki tane de yiyor hatta. Öbür maçına bir bakıyorsun sıfır sıfır bir sıfırlarda kalıyor. Ama HamKam golcü bir takım olduğu için bu sefer üç buçuk üste gidebilir bu maç diye düşünüyorum. Kuponu alır mısın? Almam. Ama isteyenler bunu böyle sistem kuponu riskli, mesela işte bir önceki Bodo maçını sekiz seksenin yanına bunu koy üç buçuk üstü diye. Öyle bir sistem yapılabilir mesela.
Evet.
Ona anca alınabilir diye düşündüm.
Olabilir. Yani iki buçuk üstün oranı bir otuz bir.
Evet.
Oldu olacak ilk yarı bir buçuk üst bir doksan yedi ile koymak.
O da mantıklı. O da denenir.
Ama dediğim gibi Benim ana tercihim bir elli sekize ev sahibinin ilk yarıyı kazanması olacak.
Uydu baba. Geçtim o zaman Lillestrøm Vålerenga diyoruz.
Burada ev sahibinden iki gol bekliyorum ben.
Olur. Ben maç sonucu bir diyeceğim sadece. bir sıfırı da alayım istiyorum.
Olur.
Ama Vålerenga tabii ki tehlikeli bir takım.
<laughs> ee, bir altmış oranım var burada benim.
O da güzel. Bu arada Lillestrøm'ün mağlubiyeti yok şu ana kadar. sekiz maçının altısını kazandı. İkisi de berabere. Çok enteresanlar bu sene. Yani beklentilerin çok çok üstünde bir Lillestrøm var. Aynı zamanda gol de bulabiliyorlar. on yedi gol falan atmışlardı yanlış hatırlamıyorsam. Ve şu ana kadar
İlk sahada dörtte dört yaptı ve sekiz gol attı ve gol yemedi.
evet, yani enteresan. Belki de tarihinin en başarılı sezonunu geçiriyorlar diyebiliriz.
Aynen.
Geçiyorum o zaman baba. Bugünü bitirdik.
O zaman geçelim Perşembe'ye.
Okey. Perşembe günü de Türkiye Kupası finali var. Ne diyeceksin? Kayserispor, Sivasspor.
Karşılıklı gol var. <laughs> Bir bir uzatma bekliyorum.
Olabilir. Çok mantıklı çünkü yayıncı kuruluş faktörü her zaman ön planda. Bir iki bir şey söylemek istiyorum Kayserispor özelinde. Bu adamlar Fenerbahçe'yi geçtiler.
Lakin yani Kayserispor'un da kupada bir trollü var biliyorsun bu konuda.
Evet, onu söyleyeceğim işte. Yani Fenerbahçe'yi geç.
Ya Trabzon maçını hatırlıyorsun.
Üstüne Beşiktaş.
bir sıfır ilk maçın yani geriden geldin.
Evet.
İlk yarı bir sıfır geride bitirdin. Bir anda ikinci yarıda bir e, sihirli <laughs> değnek değdi. Bir Hikmet Karaman değneği değdi galiba takıma.
Evet. Evet.
Kopardı bir anda maçı. Hani uzatmaya gidecek derken bir anda maç bitiverdi.
Aynen. Fenerbahçe maçı ne oldu hatırlarsan? Son dakikada bir frikik golü inanılmaz.
Tek kale oynanan bir maç Fenerbahçe maçı.
Evet.
Nasıl gol olmaz derken dediğin gibi son dakika bir frikik, Berisha'ya çarpan top ağlarla buluşuyor. Aynı şekilde bu arada Trabzon'a attıkları iki golle yine Trabzon defansına çarparak e,
Aynen. Peki sana bir şey soracağım. Bütün şansını acaba buraya kadar kullandılar mı? Yoksa artık bu kadar şansın üstüne hadi kupayı da al mı?
vallahi onu bilemeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Olur mu olur.
Enteresan gerçekten ya. Bu arada ben şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten buraya kadar bu takım bir şekilde bir yol aldı ve en büyükleri de geçti baktığımız zaman. En formda ekipleri geçti. İsmi olan ekipleri, kulüpleri geçti tabii ki. Artık bu kadar geçmişken de ben açıkçası Kayserispor'un kazanmasını istiyorum. O yüzden abicim ben burada Kayserispor'un finalde, uzatmalarda bu arada aynı fikirdeyim seninle. Penaltılara da gidebilir ama uzatmalarda bitecekmiş gibi geliyor açıkçası bana. Bir Kayserispor'un galibiyetini bekliyorum. Ama maç özelinde ne alırsın derseniz benim Sivasspor'da sürekli denediğim ve sürekli kazandığımız tatlı bir oranımız var. İlk yarı sıfır alıyoruz. Bunu Alanyaspor maçlarında düzenli üç kere üst üste kazandık. Burada da bir doksan üçten denenebilir. Çok risklisi bir de kırk altılarımıza ilk yarı sıfır, ikinci yarı sıfır diyeceğim.
Uydu.
Uydu diyorsun. Peki sen sıfır komple maç sonucu sıfır mı diyeceksin?
Ben karşılıklı golü var alacağım.
Ona tamam zaten.
iki bir de benim böyle gözüme bir geliyor. Hani o Kayseri'nin son dakikalardaki ani atakları vesaire.
He. Olabilir.
O yüzden biraz çekinceliyim maç sonucu konusunda. Şey alınabilir mesela. Son on dakikada falan böyle canlıdan gol alınabilir maça.
Olabilir, denenebilir. Kayseri varken <laughs> hakikaten olabilir. Bu arada ligde son maçı zaten yine ikisi karşılaşmışlardı.
Aynen.
Sivas kazanmıştı. O da bir ayrıntı olsun, onu da paylaşmış olalım. Geçiyorum o zaman artık çok önemli bir maç benim adıma. Özellikle bütün sene boyunca Saint Etienne'i anlatmıştım. Saint Etienne bu sefer Auxerre deplasmanında olacak. Playout çift taraflı tabii ki, yani rövanşı da olacak karşılaşmanın. İlk ayağı maçın Auxerre'in tarafında olacak. Ne diyorsun bu maça?
Valla Saint Etienne eğer ki Nantes maçını bir sıfırdan bir bire getirmemiş olsaydı muhtemelen üçlü averajda Bordeaux kalıyordu.
Evet. Bordeaux. Evet doğru. Ama işte sonuçta beklediğim, istediğim oldu benim.
<laughs> Evet.
Yani hakikaten de düşmesin dediğim bir Bordeaux Saint Etienne vardı gerçekten ama Saint Etienne çok daha ön planda oluyor benim için. Yani sene boyunca da gerçekten anlattık. Paralar da kazandık Saint Etienne'den. Bu sefer ne olur acaba ya? Çok enteresan. Auxerre de mesela son anda bir tane daha galibiyet alsaydı direkt olarak çıkıyordu ama şu anda playout oynamak zorunda.
Evet evet ya. Beni yakmıştı zaten kuponda.
Evet.
Bu sefer de onlar yansın. <laughs> Ben iki üç gol aralığı tercih edeceğim.
<laughs>
Hani biraz çift ayaklı maç olduğu için burada karşılıklı gol de olabilir.
Aynısını aldım. Güzel.
Yani üç sıfır bilemem ama iki sıfır olabilecek bir maç.
Olabilir.
O yüzden iki üç golü tercih edeceğim ben maçta.
Ben de iki üç gole gittim. Yine iki sıfırları var tabii ki açık ama bir bir asıl beklentim. Onu da paylaşmış olayım. Ama iki üç gol buradaki benim de tek bahsim olacak. bir seksen beşte bunun oranı var.
Güzel.
Geçtim İtalya Serie B. Şike ligimiz artık şikenin bittiği an bence. Monza Pisa ile karşılaşacak baba. Ne diyorsun?
İlginç bir ayrıntı var. Pisa'nın tur atlama şekli.
Evet.
Bir önceki turda biliyorsun Benevento ile eşleştiler. E, Benevento'yu iç sahada bir sıfır yendiler.
Aynen.
Dış sahada bir sıfır Benevento'yu yenildiler.
Evet.
Ancak değişik bir uygulama var orada. Daha üstte olan takım bu durumda tur atlıyor.
Aynen, enteresan o yüzden.
Maç uzatmaya gitmiyor vesaire olmuyor.
Evet, Serie B'nin gerçekten ilginç bir anlayışı.
Ee, yani o zaman bana saçma geldi açıkçası bu kural. Hani playoff oynatmanın o zaman ne mantığı var?
Ya şöyle de mantıklı. O zaman kardeşim biz de son iki üç maçımızı hiç oynamasaydık diye de düşünebilir takımlar. Yine onu motive ve ligi ayakta tutma adına da gerçekleştirmiş olabilir.
Şey gibi sıfır beş üst artı avantajla başlıyor.
Evet doğru.
Takip ettiğim ve sevdiğim bir takımdı Monza. Monza'nın da çıkmasını açıkçası daha çok isterim.
Olabilir.
O yüzden de Monza'nın iki gol atabileceğini düşünüyorum.
Peki ben maç sonucu bir diyeceğim bu arada. Onu da söylemiş olayım. Özellikle forvetleri zaten çok iyi Monza'nın. Onu da söyleyeyim.
Atarsa ikiyi de atar.
Evet atabilir. Yani bu forvetleri de Danimarkalı bir çocuktu. Git Curry'e mi? Öyle değişik de bir ismi var. Hani ondan gol bekliyorum özellikle. Yurt dışı bahislerde açıksa denenebilir. Monza'nın forveti Danimarkalı olan gerçekten çok başarılı. Bu arada bence Monza daha zor bir rakibi geçti aynı zamanda. Brescia'yı geçmek gerçekten çok daha zordu. Burada da benim maç sonucu birim var abi.
İki maçta da ikişer gol attı.
Evet. Özellikle o deplasmanda yendiği iki bir maçta biz Brescia tarafındaydık. Hatta kuponumuzu yatırmıştı Monza ama işin sonunda tabii tebrik etmek lazım.
Aynen öyle.
bir yetmiş dörtten maç sonucu bir dedim. Geçiyorum, Norveç Ligi'ndeyiz. Perşembe günü de Norveç'te kalan iki tane maçımız var. İkisini de aldım ben. Rosenborg, Haugesund diyelim öncelikle.
Maçın iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum ben.
Olabilir. Ben maç sonucu bir ve bir buçuk üstü diyorum. Ona ne diyorsun?
Uydu.
Uyar değil mi?
Ev sahibi iki gol atar, yani iki atarsa üçü de atar muhtemelen.
O da olabilir tabii ki. Çok mantıklı ya.
Olmadı bir gol de yer. E, çünkü e, rakibi Haugesund zaten e, açıkta oynayan bir rakip.
Evet.
İki buçuk üst bana daha cazip geldi burada. Yani
Uydu baba. Yani üç sıfırı da var hakikaten. O yüzden karşılıklı gol de diyemezsin. Gerçekten iki buçuk üst ön planda oluyor.
evet.
Peki son mücadelemiz abi. Sarpsborg'la Molde.
Molde'den ben çok bahsettim. Özellikle söyledim. Molde aslında bu Molde değil dedim. Tekliden Molde verdiğim zaman şaşırdı insanlar bir seksen orandan. Şimdi Molde'nin oranları birazcık daha normale döndü ama çetin bir rakiple oynayacaklar.
Şimdi Molde deplasmanda sadece bir gol yedi bu yıl.
Evet.
Çok da gol atmadı. Deplasmanda da henüz mağlubiyet de görmedi.
Aynen.
Gol konusunda çok şey değiller. Henüz dediğin gibi daha ritmi yakalayamadıkları için.
Eski Molde değiller ya.
Değil, iki sıfırları olan maçları oynuyorlar.
Evet.
O yüzden ben iki üç gol aralığı bu maça düşünüyorum.
Peki ben birazcık daha riskli olacak abi yine. Yine Molde tarafındayım ben. Maç sonucu iki iki on yedi oranı var. Bunu da isteyenler kupanın ilk yarı sıfırı ile birleştirebilirler diyeceğim. Bugünün de böyle riskli kuponu bu olsun istiyorum.
Benim bir maçım daha var.
Peki.
Nerede? İsveç'te kupa finali.
Ne diyoruz?
Yani ev sahibi gayet güzel başladı lige.
Evet.
İyi de gidiyor. Deplasman Malmö, o da tanıdığımız bir ekip ama pek ritim tutturamadılar henüz.
Korkunç durumdalar ya. Malmö'nün rakibine sürekli oran açmıyorlar artık. O halde Malmö bu sene.
Değişik, o yüzden ben Hammarby'nin bir buçuk üst atacağını düşünüyorum.
Okey, uyar baba. Peki.
bir yetmiş sekizde oranı var.
Peki bir kupon yapacak mısın Perşembe?
Kupanın ilk maçı Hammarby maçı.
Okey.
Ev bir buçuk üst atar.
Tamam.
Yanına da Rosenborg maçına iki buçuk üst ile ekleyebiliriz.
Okey. Senin kupon da bu oldu o zaman diyoruz ve bitiriyorum o zaman Caner'cim.
Yani şimdi artık majör liglerimiz de yok. Bazı maçlarımız şu anda zaten eleme maçları.
Evet.
Bu yüzden hani ne olacağı belli olmayabiliyor. Yani ya bazen daha fare doğurabiliyor.
Evet, doğru.
Beklenti yüksek olan maçlarda çok ters tepebiliyor.
Evet.
O yüzden artık bu dönemde mümkün mertebe rakamları, yani sezon içerisinde diyelim ki kupona yüz lira atıyorsan veya işte daha fazla atıyorsan artık burada yüzde elli oranında daha düşük rakamlarla oynamayı tavsiye ediyorum.
Daha bile fazla bence. Yani yüz lira oraya atıyorsan şimdi yirmi liralarla otuz liralarla oynamak daha mantıklı.
Aynen. Aynen yüzde otuza inmek daha cazip olacaktır.
Evet, önerimiz de bu olsun bütün dostlarımıza diyelim. O zaman bitiriyorum Caner.
Herkese bol şanslar.
Ilgazımıza da geçmiş olsun kardeşim diyorum. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bize vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederiz dostlar.
Teşekkür ederim.
Sloganımızla bitiriyorum Caner.
Hadi bitir bakalım neymiş sloganımız?
<laughs> İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.